Hoş geldiniz sevgili kovalar. Hemen başlayalım. Siz sevgili kovaları bu ay neler bekliyormuş? Kılıç sekizlisi ters. Evet, buradan 3 tane gelmiş. Şimdi kılıç üçlüsü ters, denge kartı, kupa kralı ters. Kupa üçlüsü, tılsım altılısı ters, değnek ası, değnek üçlü ters. Azize ve ermiş. Oo. Siz bu ay kendi başınıza böyle bir şeylerin sanki sırrını çözeceksiniz ve kendinizi hatta geçmişte yaşadığınız belki psikolojik belki fiziksel bir sağlık sorunundan da arındırmaya çalışacaksınız. Burada ben pek çoğunuz için geçtiğimiz 3 ila 8 aylık dönemin gerçekten çok sıkıntılı geçmiş olabileceğini görüyorum ve burada sanki hani hiçbir şey artık düzelmez gibi düşünmüşsünüz. Özellikle de bir kalp kırıklığı sizi çok etkilemiş, derinden etkilemiş, depresyon, melankoli, psikolojik sorunlar, panik atak gibi rahatsızlıklar yaşamış olabilirsiniz. Bu ay bunlar dengeye gelecek. Daha bir huzura ereceğinizi söyleyebilirim. Önünüzdeki engeller kalkıyor. Yani böyle sağlık anlamında da fiziksel anlamda da özellikle ikinci haftanın sonundan itibaren kendinizi daha iyi hissetmeye başlayabilirsiniz. İlk hafta yine lütfen kalp hastalıklarına, damar hastalıklarına, metabolik rahatsızlıklara dikkat edelim. Kan değerlerinize iyi baktırın ve bol bol sıvı tüketimine dikkat edin. Kariyer hayatı ve maddi konulara gelecek olursam ay başına gerçekten de önünüzde bir engel kalkıyor. Hatta bu engelin kalkabilmesi için artık sizin sanki bir isyan etmeniz gerekiyor. İş yerinde büyük bir kavga çıkabilir. Ama siz artık eskiden üzüldüğünüz kadar üzülmüyorsunuz. Hatta mobbinge uğruyorsanız vesaire artık bu durumlar sizi hiç incitmiyor. Siz de şaşıracaksınız. Etkilenmez bir hale gelmişsiniz. Kariyerinizde ilerlemenize veya kariyerinize engel olarak gördüğünüz büyük bir şey ortadan kalkıyor. Ama burada gerçekten de hani bazılarınız için bu engelin ortadan kalkması sizin kariyeriniz anlamında çok daha dengeleyici olacak. Bu ne demek? Çok şanslı bir sürece gireceksiniz. Geçtiğimiz 3 ila 8 ay içerisinde insanlarla uğraşmaktan kariyerinize uğraşacak vakit kalmamış olabilir pek çoğunuzda. Şimdi diyor daha ihtiyatlı davranmalısın. Yani insanlarla özellikle iş ortamında arkadaşlık kurarken kariyerinize bu durumun fayda sağlayıp sağlamayacağına da sanki bakmalısınız. Çünkü sizin kariyerinize bu zamanda zarar vermiş insanlarla ortaklıklar kurmuş olabilirsiniz.
Burada yeni başlangıçlar için kariyerinizde ön koşullar oluşmaya başlayacak. Ama hala emeklerimin karşılığını alamıyorum dediğiniz bir ilk hafta söz konusu. Bu sizin için gerçekten hala yıpratıcı bir süreç olabilir. Kalbiniz hala kırılıyor olabilir. Ama iş yerinde artık daha az seviyede üzüntü ve çekişmeler var. Hani o kavga bile sizde bir kısa süreli yön kaybına sebep olacak. Siz daha ihtiyatlı ve şanslı bir sürece girmeye başlayacaksınız. İlk hafta yeni iş anlaşmaları, iş ortaklıkları kurulabilir. Başkalarının hırsları karşısında sessiz kalıp kendimi bastırayım derdine düşebilirsiniz. Burada bir büyük maddi kayıp söz konusu. Siz kendinizi iyi idare edebiliyorsunuz. Kimseyle didişmemeye çalışıyorsunuz ama bu maddi kayıp bir insan yüzünden size yaşatılıyor olabilir. Özellikle balık, akrep, yengeç ya da yay enerjisinde bir insan gerçekten de vicdansız, ahlaki değerleri olmayan, etik anlayışı olmayan bir insan iş yerinde sizin büyük bir maddi kayba uğramanıza sebep olabilir. İkinci hafta şöyle bir durum var. İş yerinde bazı dedikodular söz konusu. Kariyerinizde özellikle sizi aşağı çekmek isteyen, alt etmek isteyen, gözden düşmenize sebep olabilecek insanlarla bazı resmi görüşme ve anlaşmalarda yaşanacak sözlü tartışmalar olabilir. Ve bu insanlarla çatışmak sizde her şeyi kaybettim hissiyatına ya da iş hayatında başarısızlık ve düşüş döngüsüne girdim düşüncesine sebep olabilir. Bu doğru değil. Bu düşünceyi aklınızdan çıkarın. Evet, güvenli bir iş ortamında değilsiniz. Bu insanlarla savaşmanız gerekiyor belki. Ama kesinlikle de kayıpta da görünmüyorsunuz bende. Hatta burada birazcık sizin dedikodunuz şu şekilde, yani etrafa hava attığınız ya da bencil olduğunuz, fazlaca övündüğünüz, bilmediğiniz şeylerle de övündüğünüz şeklinde bir dedikodu çıkarabilirler. Ama bu durum sizin için hani şöyle bir şey. Sakın şaşırıp da aa evet yardımlaşmam gerekiyor. Aa evet insanlara kendimden ödün vermem gerekiyor. İşte onların yerine ekstra ben çalışayım ya da onlara hediyeler alayım falan gibi bir algı oluşturmasın sevgili kovalar. Hani burada bence evet bencil diyorlarsa desinler sizin için. Evet parasıyla hava atıyor diyorlarsa desinler. Evet kendi işindeki başarısıyla hava atıyor diyorlarsa desinler. Çünkü sizin yeni bir girişiminiz olacak ikinci haftanın sonunda ve siz tek başınıza bu girişime çok hevesli başlıyorsunuz, çok da başarılı oluyorsunuz. Hani ne derlerse desinler, sizin bu başarınızı engelleyemeyecekler. Çünkü sizde o yüksek ve güçlü yaratıcı enerji var. Hedefe yoğunlaşacaksınız, yeteneklerinizin farkındasınız, engelleri yenebilme gücünüz var. Bu güç sizi kamçılıyor, korkularınızın üzerine gidiyorsunuz ve bir başarı yakalıyorsunuz.
Üçüncü haftanın başında gerçekten de hani burada bir arka planda bilmediğiniz bazı sırlar yüzünden bir olumsuzluk yaşayacaksınız. Arka planda bilmediğiniz sır da bir kadın arkadaşınız gelip size anlatabilir veya bir kadının etkisi olabilir kariyerinize. Ama bu etki daha çok olumsuz bir etki. Yani ay ben boşa zahmet ettim, hayal kırıklığına uğradım vesaire, para kaybettim diye düşünebilirsiniz, ihanete uğradım diye düşünebilirsiniz. Ben bir planla başladım ama sonunu getiremezdim zaten diye düşünebilirsiniz. Burada diyor ki hayır, buna cevap senin içinde. Yani sezgilerinize güvenerek aslında ilerlemeniz doğruydu. Ama arka planda sizin bilmediğiniz sır olan, belki de sizi kıskanan ya da kariyerinizle uğraşan biri var. Ve siz bunu anlayamadığınız için başarısızlığınızın nedenini kendinizden bilebilirsiniz. Halbuki burada diyor ki 4. hafta yalnız kalmak isteyeceksin. Yani 4. hafta siz de benim bu dediklerime geleceksiniz. Anlayacaksınız bir şeylerin düşündüğünüz gibi olmadığını ya da bunun sadece sizin başarısızlığınıza bağlı olmadığını. Ama 4. hafta diyorsunuz ki ben artık yalnız çalışma kararı alıyorum. Hatta böyle belki odanızı değiştireceksiniz, tek bir odaya geçeceksiniz. Grup çalışması yapıyorsanız artık tek çalışmak isteyebilirsiniz. Bazılarınız için iş ya da eğitim amaçlı yolculuklar söz konusu olabilir. Ama burada diyeceğim şu ki artık sadece kendinize güveniyorsunuz ve kendi kariyer gelişiminize odaklanıyorsunuz. Bu yolda da lütfen gizli etkenlerin farkında olun, kendinizi fazla suçlamayın. Kariyer hayatı böyleydi. Aşk hayatına gelecek olursam son 3-8 aylık süreç içerisinde vicdansız bir insanın kurbanı olmuş olabilirsiniz. Sizi üçlü bir durumun içinde tutmuş olabilir bu insan. Ve siz artık hani bu insanla ilgili yaşadıklarınızdan ötürü sinir hasarı yaşamış olabilirsiniz. Kalbiniz o kadar kapanmış ki kalp çakranız gerçekten kalp hastalığına doğru götürüyor olabilir sizi. Bu kadar yorgunluk, sıkıntı artık değmezdi düşüncesi oluşmaya başlıyor sizde. Ayın 3 ila 8 günü, ilk 3 ila 8 günü gerçekten de bu insanla ilgili hani sanki diyorsunuz ki engelini kaldırıyorsunuz, iletişim engeli varsa. Ama bu insan bir yazıyor, kavga ediyorsunuz. Bu kavganın sonucunda da her şey sizin kafanızda denkleşmeye başlıyor. Artık eskisi kadar üzülmediğinizi, artık ondan kopabileceğinizi ya da onu yok sayabileceğinizi fark edeceksiniz. Ve burada sanki kendi çıkarlarınızı artık ön plana almak isteyeceksiniz. Aşk hayatınızda bir karışıklık, kaos var. Bu kaosun gündeminin başında balık, akrep, yengeç enerjisinde gerçekten çok kararsız, vicdansız, sizi kullanabilecek bir kişi yatıyor. Ve bu insan gerçekten erdem sahibi değil.
Ahlaki değerleri zayıf, sizi hayal kırıklığına uğratabilecek, zarar verebilecek, bunalıma girmiş, kendine dahi zarar veren, kişilik erozyonu olan, güvenilmez birisi. Bu kişi ilişkiyi bitirmeye cesareti olmadığı için kararsız bir ilişkinin içinde sizi tutmuş, tutarsız duygularıyla etkilemeye başardıkça üçlü bir durumun içine çekmiş olabilir sizi. Ve siz artık bu insanın sizi dalavere için kullandığını, kötü tuzaklar kurduğunu düşünüyorsunuz, anlıyorsunuz, buluyorsunuz. Ve bu insan sadece size karşı böyle değil, çevresindekilere de sıkıntılara sürüklüyor, onlara da tuzaklar kuruyor. Görünüşte ılımlı, gerçekte kaba, kırıcı, zorba bir insan. İkinci haftaya dedikodularla başlıyorsunuz. İkinci hafta sizin aşk hayatınız gerçekten çok gündeme düşebilir. İnsanların işte size bakarak böyle birazcık dedikodu gazetesi yaptığını, fısıldadıklarını düşünebilirsiniz. Bazılarınız burada aşk hayatınızı bir grup arkadaşa açıyor olabilirsiniz ama dikkat edin, çok güvenmeyin. Çünkü sanki bu insanlar dedikoducu insanlar ve verdiğiniz sırlar anlatılıyor etrafa. Burada bir kıskançlık durumu söz konusu ve bu kıskançlık durumu ile birlikte artık hani sanki bu ilk haftaki bahsettiğim kişiyle özellikle de bu insan sizi geri kazanmak isteyecek. Ama bunu bir açgözlülükle yapıyor ve olumsuz niyetlerle yapıyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani sizi kurnazlıkla geri kazanmaya çalışacak. İşte ben bunu kıskandırayım, geri döner bana diyebilir. Mesela sizin arkadaş çevrenize vesaire görünecek şekilde sizi kıskandıracak hareketlerde bulunabilir. Ve maalesef bazılarınız bu ağa düşüyorsunuz diyebilirim. Hatta ikinci hafta sonu bir barışma, görüşme, aranızda fiziksel yakınlık yaşanması ya da bir kaçamak yapma, bir yerlere tatile çıkma durumları yaşanabilir. Ama şöyle bir durum var. Üçüncü hafta bu insan sizi yine hayal kırıklığına uğratıyor. Yani yine bir başarısızlık, yine bir zahmet, yine boşa gitmişim, gitmeseydim, görüşmeseydim diyeceğiniz durumlar, gurur, kibir çalıştırmanız gereken durumlar, ihanete uğruyor olabilirsiniz. Arka planda gerçekten diyeceksiniz ki üçüncü hafta ben bunu hissetmiştim ya, arkada bir başkası vardı. Ya da geride onun sırları vardı. Bana söylemedi. Ve burada gerçekten de bu insanın yüzünden bazılarınız iflas, para, mal kaybı, hani parasal da kayıplar da yaşıyorsunuz sevgili kovalar. Ama biraz böyle hayal dünyasına kaçış, yani bu insanla olabileceklerin potansiyeli sanki sizi çekiyor. Ama ben burada dördüncü hafta şunu görüyorum. Sanki artık sessizliğe gömüleceksiniz. Yani ben kendi yolumu bulmalıyım deyip bu insana küsebilir. Gerçekten hani konuşmama kararı aldım diyebilirsiniz. Tamamen sessizliğe gömülebilirsiniz. Bu insanla artık görüşmeyebilir. Hatta belki bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Belki bazılarınız için bu fiziksel bir yolculuk olmasa bile ruhsal bir yolculuk olacak ama siz kendi yolunuzda ilerlemeyi tercih edeceksiniz sevgili kovalar.
Evet, bu ayın konusu kibarlık sizde ve koşulsuz olmayı öğrenmek. Kalp kırıklığı ve incinme durumu var. Evet, burada bakın yine kalp sağlığınıza çok dikkat edin. Kalp çakrası şifalandırma çalışmaları yapın. Aklınızdaki kişinin size mesajı kazanamayacağım bir savaşta olmaktan yoruldum dedi ve artık ikimiz arasındaki bağlantıyı anlamaya başlıyorum dedi. Burada da diyor ki senin hayatının daha çok disipline ihtiyacı var. Yaşam stilin, davranışların ne vücut sağlığın için ne akıl sağlığın için iyi değil. İlgi göremediğin bir aşk ilişkisi yüzünden sürekli deliriyorsun. Ya çok fazla yemek yiyorsun ya da deli gibi diyet yapıyorsun. Bu insanı memnun etmeye olan bu bağımlılığın er ya da geç seni hasta edecek. Kendini toparlamalısın. Bu durum senin hayat amacın olmamalı dedi. Evet sevgili kovalar, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.